Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni videodan merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Yanlış değilsem 17 Ağustos olması lazım. Günleri şaşırdım artık bu hafta. Ve halimden de anlayacağınız üzere yeni kalktım. Ve hala çok yorgun hissediyorum gerçekten. Niye bu kadar yoruldum bu hafta bilmiyorum ya. Aslında yani sürekli de hareket halinde değildim. O kadar yaz tatilinin üzerine bir düzene sokup her sabah erken kalkmak falan. Gerçi sürekli oturuyordum ama sabahtan akşamdan okula gidip gelme süresinde yürüdüm. Yani o da yorgunluğumun üstüne yorgunluk da katmış olabilir. Her neyse. Bugün bu videoyu niye başlattım? Gardırobumuz geliyor arkadaşlar. Kurulumu için birazdan eve geçeceğim. <clears throat> Bugün saat 10'da aslında video gelmesi gerekiyordu. Hafta içi video çektim ama düzenleyemedim, editleyemedim onu. Ne zaman gelir bilmiyorum. İlk önce şu yatakları falan toplayayım. Sonra direkt eve geçince orada videoyu başlatırım. Adamlar geldi. Yunus bu arada gardırop bu, yani cumartesi böyle erken saatte geleceğini söylemişti. 9 gibi falan. Bir saat rotarlı geldi ama evde kaldı bilerek, yani geldiğinde hemen orada olayım vesaire diye. Şimdi adamları karşıladı. Ben de işte buraları biraz toparladıktan sonra yan tarafa geçeceğim. O zaman diğer evde görüşürüz. Evet canlar, ben hazırlandım. Şimdi eve geçeceğim. Orada kurulum yaparken Yunus'a çek dedim ama çekebildim bilmiyorum. Şu anda hala kurulum devam ediyor mu onu da bilmiyorum. Bu arada mutfak dolaplarının içerisine ara raf gelecekti ya, onları unutmuş adam. Yine kaldı yani mutfakta. Hala bulaşık makinesinde bekleyen şeyler, eşyalarım var yani. Tabak çanaklarım var. Onları tekrar bir yıkamam gerekecek. Neyse artık bakalım. Belki biz gidip alırız ki montesini de nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ama bakalım bir 10 gün sonra belki getirir. Yoğunmuş çünkü adam da. Evet, gidelim görelim bakalım. Evet, gerçekten mesafe yokmuş hiç. Ama renkleri tutturmuşum. Değil mi? <laughs> Geçen gün yıkadığım şeyler hala duruyor. Onları kaldırayım bir de. Kuzenlerimle bir akşam gelip burada kahve falan <laughs> içmiştik. Şunları kaldırayım hemen.
Bu kulplar yatağın içinde kalacak. Şurada bir kargom vardı. Hemen onu deneyelim. Merak ediyorum nasıl olacak çünkü. Onlar kurulumu yapıyorlar. Ne oldu?
Evet.
Ayakkabım gelmiş.
Hmm.
Reklam değil falan demem gerekiyor mu? Zaten değil yani. <laughs> Şu anda 370 takipçiyle ne reklamı?
Gene de desen.
Reklam falan yok arkadaşlar. Kendi paramla aldım. <laughs> Şunlar indirime girmişti de. Fransızları beğeniyordum. Siyahlarını beğeniyordum hep. Yunus kapıyı kapatır mısın? Ses geliyor.
Ha?
Ses geliyordu. Kapıyı kapatabilir misin? Sağ ol.
Rica ederim.
Bu Runstar'lar bir ara çok meşhurdu. Siyahlarını yani başta beğenmiyordum. Sonradan baktıkça beğenmeye başladım. Ama sonra Chuck Taylor'lar, klasik modellerin yüksek topukluları moda olmaya başladı. Ve bayağı uygun bir fiyata almıştım o zaman ya. 2800, 2,5 öyle bir şeydi. Şimdi onlar uçmuş, bunlar 3'e düşmüş. Bu arada gerçekten reklam değil falan demem gerekiyor mu? Yani altına yazıyorum. Ama yine dediğim reklam falan değil arkadaşlar. Göstereyim size. Vallahi beyaz aldık. Bakalım temizliği nasıl olacak bilmiyorum. Siyah olduğu için, siyah bende olduğu için tekrar siyah almak istemedim. Her iki rengi de indirimdeydi. <clears throat> Ne yapayım şimdi ben? Gardırobun kurulmasını bekleyeyim. Sonra bir su hazırlayalım. Gardırobu silelim. Sonra kazaklarım falan vardı çocuk odasında. Onları yerleştiririz. Bizim evden montları almaya gideriz. Onları taşırız Yunus'la. Bir koli daha vardı. Hep böyle askılıkların falan bulunduğu içinde. Onları gardırobun içine asarız. Sonra bakalım eksik askılarımız varmış. Ona bakarız. Başka da bir şey yok. Ve televizyonun parmak izi yapmışlar. Onu da sileriz. <laughs> Bu kadar.
Ustalar sürekli aşağı inip duruyorlar. Hala bitmedi. Kapaklar en son takılıyordu. Ben de öyle bekliyordum bitmesini. Kahve falan yaptım, öyle bir ara dinlendiler. Ama çok bir şey kalmadı ya. Bir yarım saate tamamen bitmiş olur. Şimdi Yunus bana cool lime yapmış. <laughs> Onu içiyorum. Evet, bir 10-15 dakika önce adamlar gittiler. <laughs> Annemleri falan aradım. Görüntülü her şeyi gösterdim. Şimdi size gösterme zamanı geldi. Şuradan kenardan bir rengini görüyorsunuz. Şuraya geçip geniş açıdan göstereyim size. Evet, gardırobumuz bu şekilde oldu arkadaşlar. 2, 4, 6 ama şu kısım uzuyor o tarafa doğru. Yani 7 gibi de düşünebilirsiniz orayı. Buraya da çantalık bölümü yaptırdık. Füme renk seçtim çünkü komodinimin bu kısmı üstü o tarafında aynı o şekilde füme ayna şeklindeydi. O yüzden füme olsun istedik. Genel olarak baktığımızda aynı ton içerisinde. Şöyle içini de göstereyim size. Bu kulp şekli bu sene özellikle moda. Şöyle açtığımızda çekmece, pantolonluk, askılık ve raf olarak içini dizayn ettik. Buraya bluzlarımı falan koymayı düşünüyorum. Beni anca toplar orası. Bu kısma kumaş pantolonlarımızı koyacağım. Buraya da kışlık olarak benim kazaklarımı koymayı düşünüyorum. Kendi kazaklarımı. Şu kısma geldim. Bu tarafı ben göstermişim. Yunus geldi. O bana eşlik ediyor. Bu taraftayız. Burası böyle iki kapak ama böyle bayağı derin bu tarafa. Yani 3 kapaklık bir mesafe var burada. O yüzden şu demirler hani çok fazlaca geniş olduğu için esneme yapar dedi. Mecbur oraya destek olarak <laughs> taktı bunları. Öyle. <laughs> Burası yine iplik gibi düşün işte. Yani kışlık yazlık değişimi. Burası da elbise bölümüm. İki çekmece istedim. Büyük ihtimalle atkıları falan buralara alacağım. Kulplarını beğenmedim. Sormadı da bana kulplarını öyle mi yapalım diye. Aslında bunları da yine şuradaki çekmecenin cam olduğu gibi gösterdim az önce orayı da.
Olsun, bir daha göster.
Şu cam gibi istemiştim ama tekrarlamak gerekiyor herhalde. Unuttu belki de. Ben de bir şey demedim artık. Çok da önemli değil. Yapacak bir şey yok.
Bu kısımda böyle raf. Ama bu raf kısmı şimdi yatağı biz fazlaca ittirdik bu kapakları takabilmesi için rahatlıkla. Yatak bayağı gitti yani. Kapı kapanmıyor şu anda. Şimdi ben temizlerken de yine yatağı bu tarafa çekmedim ama temizleme işlemini bitirdikten sonra işte bakayım şu anda yerleştirecek bir şey varsa yerleştireceğim bu tarafa. Ama yine yatağı buraya çekmek zorunda kalacağız ve büyük ihtimalle şu kadar falan açacak burası yani. Hiç açılmayacak gibi bir şey. Sadece içinde ne olduğunu göreceğim yani. <laughs> Böyle elimi uzatıp çekeceğim. Öyle olacak büyük ihtimalle. İşte oraya da sürekli elimin gitmeyeceği şeyleri koymam lazım. Bakacağız duruma göre. Zamanla zaten kullandıkça her şeyin yeri belli olur. Şimdi süpürmeye. İlk önce içini süpüreceğiz dolapların. Ha, o kısmı göstermedim, göstereceğim ama şu an anlatmaya başlamışken devam edeyim. İlk önce dolapların içini süpüreceğiz Yunus. Sonra ben bir sileceğim. Kabasını tekrar bir alacağım. Sonra tekrar silip kurulayacağım. Tamam.
Hı hı.
Şu kısmı göstereyim. Burayı unuttum. Bu kısımda böyle çantalık aksesuarlık bir bölüm olarak düşündüm ben. Öyle istedim. Biraz yaklaştır, içini de göstereyim. Şu an rafları kenarda duruyor. Takmadık. Şu kenarlarını da kesti. Buralara ledler gelecek. Kumandalı led alacağız ve taktıracağız. Dün herhalde kesimini yapmış. İçi bayağı altı tozlu bunun. Yani bir süpürmesi gerekiyor. Sonra genel olarak da yine evi süpüreceğiz ve viladalayacağız. Bu işlem hiç bitmiyor. Her yeni bir şey geldiğinde bunu tekrarlıyoruz düzenli olarak. Zaten günlük rutin yani. Evet, biz başlayalım bir taraftan hızlıca o zaman. Evet arkadaşlar. Neredeyse yarısını bitirdim. Şu tarafı da bitirdim. Ama kapatmadım kapağını, neyse. Şu çanta bölümü kaldı. Onun da raflarının çoğu zaten şurada duruyor. Onu şimdi tek tek sileceğim. Burada ekstradan bir tane daha raf var. Onu da sileceğim. Şimdi yemek söyledik. İçeride müzik falan açtık. <laughs> Biraz takılacağız orada. Yorulduk çünkü. Arkadaşlar <laughs> burger söyledik. <laughs> Yunus'un hamburgeri. Benim hamburgerim. Gelen. Değiştirelim diyorum, inanmıyor. Sana ısırırım ben.
Yok yok, ben o kadar aç değilim.
Yalan konuşma Yunus. Ben de aç değilim o kadar. Benim için de büyük bu.
Aşkın şarabından bilmeden içtim.
Ay telif yiyeceğim diye korkuyorum. Arkada şarkı çalıyor. Şurada bizim askılarımız var dolap için falan. Yunus bunları taşıyalım mı? Çok alakasız şeyler de var. Onları yerine koyayım hemen.
Onu bence yukarı as. Ha şey pardon. Bu elimdekini bence yukarı as.
Hı hı. Kul oldun adam çarptın.
Keliyoruz.
Cellat oldun kelle uçurdun. <laughs> Ya ben niye öyle duruyor görüyorum? <laughs> Kamera da düzgün duruyor.
Askılar farklı yapıyor. Enteresan askılar.
Tamam. Bu montunu seviyorum.
Var.
Bir şöyle plastik askılardan almıştık Ikea'dan. Bunları günlük kullanım eşyalarını asacağız. Bir de şunları almışım mont ve ceketleri için. Yunus'un hani montlarına falan en uygun bu geniş diye. Güzel de oldu. Şunu çok sık giyiniyor. Bunu öne alayım. Şunu da çok sık giyiniyor. Dirsekleri falan hatta solmuş. Tabii kamerada belli oluyor mu? Oluyor. Lacivert çok giyiniyor. Bu mont da güzeldi.
Sen ne dedin? Neleri kenara çekmeden ne yapabilirmişim?
Şöyle. Şimdi dolap buraya doğru, yani bu kısım çok geniş ya.
Hı.
Her ne kadar montları ya da montları değil de kullanmayacaklarını böyle kenara itelim desek de zaten kullanmayacağım bir şey yok.
Ben onların hepsini giyiyorum.
Her şeyi koysak bile giyiniyorsun biliyorum. Her şeyi koysak bile yine çok büyük bir alan kalıyor sana.
Sen nasıl sığacaksın?
Ben buraya kullanacağım. Böyle çok sık giyinen gömlekleri falan buraya. Ha ben de montlarımı buraya asarım. Aşağı asarız montları, evet ya. Mont çok sık değişilmiyor zaten. Aşağı asalım.
Bence de.
Evet öyle yapalım. Senin sık giyindiklerini şöyle aldım. Bakayım burada daha yani yer var yani.
Zaten sık o dördünü. Bu dördünü giyiyorum bununla. Sürekli. Ha bir de bu.
Kabanım var, evet onu da alayım. Şöyle bir kabanı vardı.
Ana. Bak.
Bakacağım bir saniye.
Bu benim bebeklik yorganım arkadaşlar.
Onu saklayalım diye mi vermiş annem?
Hı hı. Ya bu çocukluk.
Bebeklik için büyük, evet çocukluktu.
Alttaki bebeklik.
Üste şuraya doğru koyabiliriz onu.
Bunu nereye koyacağız?
Bu arada gardırop gerçekten çok yüksek oldu. Şöyle göstereyim nasıl yaptık. Şu an sadece burada iki parça asılı. Arkası boş.
Yukarı mı koyacağız bunları?
Kısımda böyle oldu. Onu yukarı koyalım da en sağa doğru dayarsın. Melike de geldi, yemek yiyor. Ona eşlik edeceğiz tekrar. Çünkü az önce iyi doymadık. Şurada kazaklarım. Evet, gardırop gelince bütün eşyalar yerini buldu. Yalandan yaşamaya. Ama önce bir kadın çizeceksin. Kova diye söyledik. Kovacık bile değil yani. Köylü gibi konuşuyor. Çocuk şimdi.
Favori küçük kilolu kızım şey. Uy benim babam beni ciğerci Kemal'e getirmiş. O babanın ellerinden öpeyim. <laughs> Diyecek ki burayı kesmeyeceğim.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, ne oldu?